Herkese selam. Bugün yine çok sade görünen, böyle çok sıradan bir soruymuş gibi duran ama acayip bir soruyla birlikteyiz. Şimdi okuyalım önce soruyu. F R'den R'ye tanımlanmış üçüncü dereceden bir polinom fonksiyon. Birebir ve örten olduğuna göre K'nın alabileceği en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi işin iki tane talihsiz boyutu var. Bir, eğer bunu bir türev soru bank, bir soru bankasının türev adı altındaki sorularının içinde görmezsen eğer, bunun türevle ilişkili olabileceği aklının ucundan bile geçmeyebilir. İki, görsen bile şunu söyleyebilirsin. E burada türev ne alaka ki diyebilirsin. Şimdi çok iyi dinlemeni istiyorum. Fonksiyonun birebir ve örten olması ve türev yani ne alakası var? Bunları bağlantılandırmaya çalışalım. Şimdi sevgili dostum, bu bize verdiği fonksiyon dışında bir fonksiyon çizmeye çalışacağım. Temsili. Şimdi üçüncü dereceden polinom şeklindeki bir fonksiyonun maksimum üç tane reel kökü olabilir sevgili dostum. Şimdi reel kök deyince aklımıza ne geliyor? X eksenini kestiği noktaların apsisleri değil mi? Yani polinomun sıfırları diyoruz biz buna. Şimdi sana rastgele bir üçüncü dereceden polinom çizeceğim. Bu üçüncü dereceden bir polinomdur. Ve diyorum ki şu soruları kendine sormalısın. X, Y diyelim. Hemen soruyorum. bir. Bu polinom bire bir mi? Ya bu fonksiyon bire bir midir? Cevabını veriyorum. Eğer fonksiyonun grafiği varsa elinde x eksenine yatay ve paralel doğrular çiziyorduk. Ve bu sonsuz çizdiğimiz doğrulardan herhangi bir tanesi bile birden fazla noktada kesiyorsa bu birebir olmadığını gösteriyordu. Çünkü hatırla, birebir birbirinden farklı elemanların görüntülerinin de farklı olması gerektiğini söylüyordu. E bu mesela farklı üç tane sayının da aynı değeri aldığını gösterir. Bu birebir değil. Peki birebir değilse örten olsa bile bunun bir tersi mevcut değil biliyorsunuz. Peki birebir olan üçüncü dereceden bir polinom fonksiyon nasıl çizilebilir? Hemen çiziyorum. Bakın bir tane polinom düşünün. Yine yukarıdaki polinomdan bağımsız bir polinomdan bahsediyorum arkadaşlar. Ee, şöyle olsun ve şöyle olsun. Daha düzgün çizmeye çalışacağım. Acele etmeyelim. Bakın bu polinoma baktığımızda burası bir olsun ve bu polinom temsili x eksi birin kübünün açılımıdır. Bu fx eşittir x eksi birin kübü polinomudur. Hatta şurası da eksi birdir x eşittir sıfır için. Açtığınızda bunun x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir olduğunu biliyor olmalısınız. Bakın bu polinoma baktığınızda yatay çizgileri ne kadar çizerseniz çizin her defasında bir noktada kestiğini görürsünüz. Yani bire birdir. E, R'den R'ye tanımladığımızda yukarı doğru sonsuz aşağı doğru sonsuz açılarak gidiyor olduğu için bütün R'yi örtecektir. Yani e, şurada değer kümesinde açıkta hiçbir eleman kalmayacaktır. Peki cepte yani bu fonksiyonun tersini de bulabiliriz. Daha doğrusu bütün fonksiyonların tersini buluruz ama tersi yok dediğimiz fonksiyonların aslında tersi fonksiyon olmadığı için, birer bağıntı olduğu için tersi yok deriz. Bunun dışında bunun türevle alakası ne hocam? İşte burada bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın diyorum ki böyle bir grafiğe sahip bir üçüncü derece polinom daima artan bir polinomdur. Daima artan. Evet, e, o zaman diyeceğiz ki artan denir denmez aklımıza ne gelecek? E, türevin pozitifliği. E, o zaman diyorum ki bu birebir ve örten bir fonksiyonsa bu polinom daima artandır. Yani türevi daima pozitif demektir. Şimdi gelelim e, burayı silebiliriz. Gelelim soruya. Yorumumuzu yaptık. Şimdi hemen türevini alacağım sorunun. Diyorum ki f türev x dediğimiz şey kesinlikle x küp eksi üç x kare artı kx eksi birdir. Ve bunun sıfırdan büyük olduğunu söylüyor daima. Yani her x eleman reel sayı için. Şimdi burada eğer ikinci derece eşitsizliklerle ilgili, bu arada özür dilerim türev dedim, <laughs> türevini almadan yazdım. Hemen türevini alıyorum. Çok özür dilerim. Nedir türevi? üç x kare eksi altı x artı k. Şimdi eğer ikinci derece eşitsizliklerle ilgili tablo yorumu bilmiyorsan hemen ve şiddetli bir şekilde çok acil onu çalışmalısın. Şimdi bunun daima pozitif olması şu demek arkadaşlar. Bir kere diyoruz ki deltasının sıfırdan küçük olması lazım ki hani hatırlarsanız tabloya bir kök yazdığımızda mesela üç kök olsun. Eğer bu tek katlı kökse artı eksi diyorduk. İşte bu ne demektir? Azaldı, arttı demektir. E bunun daima olması için bunun buraya hiçbir şey yazmamamız lazım ya da çift katlı kök olması lazım. Yani delta'nın kesinlikle sıfırdan küçük ya da eşit olması gerekiyor. Bakın burası çok önemli. Bunu anlamanız lazım. Hocam nasıl oldu? Delta sıfıra eşitse nasıl daima pozitif oluyor? Daima pozitif olmuyor aslında. Sadece sıfır noktası artanlığı etkilememiş oluyor. Mesela bunun üç noktasında Şöyle düşünün. üç noktasında çift katlı kökü olduğunu düşünün. Bunun f türevi olduğunu düşünün. E, artıyla başladı, artıyla devam edecek. Yani arttı ve artmaya devam etti. İşte bu daima artanlığı bozmayan nokta çift katlı köklerdir. Hatta bunlar sadece yerel ekstremum değildir. Yani biz bu noktaya ekstradan e, yerel maksimum ya da yerel minimum diyemeyiz. O kadar. E, o zaman iş çözülmüş demektir. Delta küçük eşit sıfır yapacağız. Yani otuz altı eksi dört çarpı üç çarpı k e, küçük eşit sıfır olmalı. on iki k büyük eşit otuz altı. Buradan da k büyük eşit üç olmalıdır diyoruz. Yani k hangi kümenin elemanıymış? üç artı sonsuz aralığının elemanıymış diyebiliriz. Bu arada üç için biraz önce verdiğimiz grafiğin tam da kendisi çıkıyormuş ama daha büyük de olabilirmiş. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.